Merhaba millet, ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle Garry's Mod'da C S G O Knife'ını tanıtacağız arkadaşlar. Öyle hemen ee, bir önemli bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu bıçakları ee, korsan olarak kullanamazsınız. Yani Steam'de oyun almanız lazım ve oyuna eklentiler, yani atölyeye girip atölyeden bunu indirip öyle almanız lazım. Arkadaşlar hemen ee, bıçaklarımızı tanıtalım. İlk önce ben Fade'ini aldım. Hepsinin Fade'ini aldım. Fade hepsinin. Shadow Daggers R'ye basarak bu arada şey yapıyorum. Bunları böyle tanıtıyorum. Bayonet. Bakın. Şeyleri bile aynı. Ah. Bakın. Aynı C S, C S'deki gibi. Bir fark yok yani. Çok güzel bence. Orada alamazsanız burada alırsınız. Böyle de güzel iş olur. Cidden yapmış bir adam var. Pardon. Bowie Knife var arkadaşlar. Bunda bayağı güzel ya. Şöyle bundan R'ye basınca da C S'deki gibi değil yani. Bundan R'ye basabiliyorum ben. Hiçbir görsel şey yok yalnız. Hatası yok. Direkt. Pardon. <laughs> Pardon. Bir dakika. Butterfly arkadaşlar. Kelebek sallayabiliyorsunuz böyle, çok güzel ya. Yemin ederim sırf bunun için indirdim diyebilirim yani. Yani sallayabiliyorsunuz arkadaşlar. C S'de yoktu, alamıyorduk. Paramız yoktu. Jackpot'ta oynayamıyorduk. Ama Garry's Mod'da bunu kolaylıkla sallayabiliyorum. Falcon var. Bunu bir şeye vardı. Gizli animasyonu vardı, dur. Böyle adam kolunu tutuyordu böyle. Arkadaşlar şimdi onu yapmaya çalışıyorum da. Olmuyor be. Kusura bakmayın. Flip var. Ee, Butterfly'dan sonra en sevdiğim bence bu. Çünkü baksana da güzel değil mi yani? Neyse. Abi hep Q'ya basıyorum, neyse. God var. God hiç sevmedim bıçak yani. Ama olsa kullanırım yani. Niye kullan? <laughs> Abi yine Q'ya basıyorum. Huntsman var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Kanatta göstermeyeyim böyle. Karambit de. Pardon, flip değil, karambit. Butterfly'dan sonra karambit. Yani karambit bayağı güzel. Şöyle şöyle. Ondan sonracığıma M dokuz bayonet. Bu bayonetleri hiç sevmiyorum ya. Bir tek şu bayoneti seviyorum. Aynen, bir tek bunu seviyorum.
Başka arkadaşlar, e, bunun başka skinleri de var. Yani tek bir tane değil, bakın Marble Fade var, ondan sonra Karambit, ne Vurur Squad var, bunu hiç sevmedim yalnız. Sonra Fade'ini var. Ondan sonracığıma bu ne? Marble Fade, bakın bunda Marble Fade varmış lan. Yani hepsi vardır yani gerçi. Ondan sonra Gat'ı geçiyorum, Gat'ı hiç sevmiyorum ya. Crimson Web var. Her şey var yani bildiğiniz. Bir de aynen bunun skin style'leri de var. Bu şekilde. Bir arkadaşlar C S bir altı oynayan arkadaşlarımız bilir. Bu efsane bıçak tükürülmüş sonuna. Yani kesen yerine tükürülmüş yani. Bu da bildiğimiz tereyağı bıçağı nerede? Bu değil. Tereyağı bıçağımız burada arkadaşlar. Yani her şeyi gerçekçi yapmışlar. Yani çok güzel olmuş bu. Artık C S'den dosyalarını mı almışlardı bilemem. Arkadaşlar ee, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle mod tanıtımları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Dur. Dur. Bay bay.